Selamünaleyküm arkadaşlar. Gizemli Evler videosuna devam ediyorum. Arkamda görünen normalde aslında gizemli evler değil burası. Kilisenin içerisinden bir güvercine çıkış noktası var arkadaşlar. Burayı daha önce de çekmiştim ama kısa bir hızlı bir şekilde sizleri fazla sıkmadan hadi bir daha çıkış yapalım diyorum. Takip edin arkadaşlar. Çok heyecanlı burası. Videomdan ayrılmayın. Kanalıma da abone olun. Şimdi sizi fazla bekletmeden hemen çıkışa geçiyorum. Burası normalde bir kilise arkadaşlar. Bakın şurada bir küçük penceresi var. Aşağıda da bir giriş gizemli noktası var. Oraları diğer videoda çektim. Yani aklınıza bir şey gelmesin. Hiçbir yeri kaçırmamaya çalışıyorum. Bakın şimdi buradaki kiliseye giriş yaptım. Bakın fazla sizi detaylı anlatmaya gerek yok. Ben burayı normalde kışın gezmiştim. Buradaki gizemli yerden geçiş var. Şuradan bakın. Buradan isterseniz dışarıdan da geçebiliyorsunuz. Buradan arkadaşlar bakın. Burası bir güvercinlik. Burayı bakın. Gördünüz mü? Burası yaklaşık 15-20 metre var. Burayı çıkalım. Tekrar iniş yapalım. Çıkarken de sayalım arkadaşlar. Kaç basamak çıkıyorum? Bakın 1, 2, 3. basamağa bastım. Çünkü buradan devam ederek gideceğim. Ahengi bozmadan çıkmak istiyorum bu sefer. Aydınlatmanın diğerini de açayım bakın. Buranın ne kadar yüksek olduğunu görün. Burası genel açıdan alıştım ben buraya. Devamlı çıkıp indiğim için herhalde diğer kanala da açmıştım. Atmıştım. Şimdi unutmadan 2, 4, 5, 6. basamak, 7, 8, 9, 10, 11, oh, yoruldum. 12, 13, aşağısı bayağı 13, unutmadan 14, 15, 16. Evet. Burada bayağı ayaklar pergel gibi açılıyor. Büyüdü burası. Bakın. Tozlarla uçuşuyor. Yoruldum. 16 mı? 17, 18, 19, 20. Oh. Yanlış saydıysam düzeltiriz. Onun üzerine koyarız tekrar. 21, 22. Bakın. Hedefe yaklaştım. 23, 24, 25. 25 oldu. Hala var. 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32. Oh, az kaldı. 32 aşağısı. Oh, bayağı uzaklaştık. 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, şu 40. Son basamak arkadaşlar, bakın. 40. Buri. İnanın burası çok yüksek. Şu 41 bastık en son basamağa. Şu da 42. Oh. Oh, güvercinliğe çıktım arkadaşlar. Oh. Burası çok mükemmel ya. İnanın kaç defa çıktım. Gene aynı heyecanı yaşıyorum. Bakın. Burada yüzlerce güvercin barınıyormuş zamanında. Artık yeni yerleşimler yapılınca, bakın burası çok tehlikeli. Siz denemeyin böyle yalnız. Ben tecrübe kazandığım için ayakkabılarımın kauçuğu da çok güzel. Buradan arkadaşlar size balkonu var. Balkonda videoyu sonlandırmayı düşünüyorum. Çünkü çok uzatmak istemiyorum böyle videoları. Sıkıcı oluyor diye. Evet, çıktım arkadaşlar. Bakın. Manzarayı, kilise, cami ayaklarınızın yanına kadar geldi bakın. Burası çok yüksek arkadaşlar. Bakın. Gerçekten fazla yaklaşmak istemiyorum ama sizin de bu yüksekliği görmenizi istiyorum. Bura bir vadi. Bura bir güvercinlik. Daha bitmiyor arkadaşlar. Daha yükseklerde evler var. Yukarılara doğru.
Buradan çıkış yok. Arkadaşlar diyor ki burada bir çıkışlı yer varmış ama bir türlü ana o bri. Sen ne yapıyorsun burada? Korkma, ben sana bir zarar vermem. Uçma. Biraz seni çekeyim. İpe mi takıldın yoksa? O bri. Uçma, biraz seyredelim. O bri kuş uçtu gitti. Çok güzel bir kuştu. Bakın güvercin kayboldu. Bu ipe takılmasını alalım da. Burada ip zarar verebilir. Atalım aşağı gitsin. Ayağına takılır. Arkadaşlar şimdi bunun altındaki gizemli evler devam ediyor. Bunun altında da dolu ev var. Birinci bölüm başladığım nokta şurasıydı bakın. Şu kurumuş ağaç var ya, oradan başladık. Şu an 42, 43, yaklaşık 44 bölümü oldu aşağı yukarı. Bakın doyasıya izleyin. Güzel yurdun mükemmelliğini görün arkadaşlar. Şu an bakın buradan yukarıya doğru iniş Ceviz Sokak'tan Gizemli Evler videosu çekim yapa yapa nereye kadar? Bakın şurada da süslü bir ev var. Bak şuranın arka kısmına kadar çekim yaptım. Nerede kaldım? Şu ev var ya arkadaşlar. Bakın şuradaki, bulamadım ki. Şu evin. Evet, şu evin önünde kaldım. Şimdi burayı da tamamladıktan sonra birkaç bölümde tahminim burası sürer. Hengameci Sokak'tan sol taraftaki kalan kısmını tamamlayacağım. Daha sonra da devam edip gideceğim. Evet bakın biraz da kendim panoramik yoruldum ama değdi. Ben buraya ikinci defa bu kanala çekip atıyorum. Çoğu izlememiş arkadaşlar. Tekrardan o heyecanı yaşadık. Elhamdülillah. Aradan bayağı 8-9 ay geçti tahminim. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kapadokya Harika TV'ye de abone olun. Görüşmek üzere.